Arkadaşlar öncelikle herkese hayırlı akşamlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Arkadaşlar ee, Filistin'de yaşananlar gerçekten bir ee, insan katliamıdır. Yani e, din kardeşlerimize, rah, ölenlere Allah'tan rahmet, yaralı kardeşlerimize acil şifalar diliyorum. Yani gerçekten bu e, katil İsrail haddini çok çok fazla aştı artık. Yemin ediyorum çok fazla aştı. Yani ya dünyada da bir kardeşim bir tane ses çıkaran yok. Bir tane ses çıkaran yok yani. Bu nasıl bir iştir? Nasıl bir e, dünyadır anlamadım. Bakın buradan Müslüman e, devletlere açıkça sesleniyorum. Bir olun, birlik olun. O topraklarınıza Orta Doğu'yu hiçbir tane bu gavurları sokmayın arkadaşlar. Siyonizmi, kapitalizmi, ne bileyim aklınıza gelebilen bunları sokmayın. Bunların paralarını da alıp cebinize indirmeyin. Uzak durun ya bunlardan. Bunların e, size kar için gelmiyor, zarar için geliyor bunlar. Çünkü bunlar da yani e, Müslümana acımayana siz de acımayın arkadaşlar. Acımayın ya, bunlar acınacak insanlar değiller yani. Bu e, Amerika Cumhurbaşkanımız da dediği gibi ya senin orada ne işin var kardeşim? Defol git okyanusun ötesinde ya. Sen kaç paralık bir ülkesin ya. Sen kimsin ya? Her yeri karıştırıyorsun. Girdiğin her yerde bir pislik var ya. Nefret ediyoruz senden ya. Defol git ya. Adi herif ya. Daha kendini yönetememiş, çıkmış kemi gönderiyorum, şunu bunu gönderiyorum diyor adam ya. Ya sen önce kendini yönet bir ya. Dangalak. Yani böyle bir dünya var mı ya? Bakın arkadaşlar. Şunu emin olun. Filistin gerçekten zor bir e, süreçten geçiyor. Gerçekten ya, Mısır'a da buradan gerçekten yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Ya arkadaş refah sınır kapısını aç. Aç. Onlar bizim din kardeşlerimiz. Senin de din kardeşin, bizim de din kardeşimiz. Açın ya. Aç, insanlar rahat rahat nefes alsın ya. Ya sen birebir, e sen orayı kapatıyorsun, orayı kapatıyorsun. İnsanları ölüme terk etmektir bu ya. Yazık günah ya. Yazık günahtır ya. Ya e, ben diyorum Orta Doğu'dan bir toprak vermeyin bunlara. Petrolü mü var? Kardeşim Müslüman ülkesiyle paylaş ya. Verme bunlara ya. Bak Rusya. Bak istemem. Rusya. Vallahi en iyisini yapıyor Putin. Yemin ediyorum. Kesti petrollerini, doğalgazlarını. Donsun şerefsizler orada. Acırsam namerdim diyor. En güzelini yapıyor. İşte bak Müslüman ülkeleri de bunu yapsın. Bırak kes petrollerini. Bak bakalım ne yapacaklar. <laughs> Ne yapacaklar yani? Yok savaş açarım. Okyanusun ötesinden çıkmış gelmiş. Ya sen kimsin de çık. Ya bir otur oturduğun yerde ya. Sen git Çin'den uğraş ya. Kıçın yiyorsa Çin'den uğraş. Adi herif. Maçan yemiyor. Bir balon görsen götün üç buçuk atıyor. Ya Amerika. Ha? Ne oldu? Oğlum bak seni bitirecek olan Çin ha, ben sana söyleyeyim. Çin Çin. Ha? Çin Çin yavrum Çin Çin. Haberin olsun yani Amerika. Neymiş? Dinsizin hakkından imansız gelirmiş. <laughs> Heh. Bunu da beyninin bir tarafı, ya beyin varsa bir tarafına yaz yani. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Hayırlı geceleriniz olsun. Allah'a emanet olun.